37 haftadan önce doğan bebeklere biz erken doğan bebek yani prematüre diyoruz. Bir gebeliğin 40 hafta olduğunu düşünürsek bundan 3 hafta önce doğarsa bir bebek erken doğmuş sayılıyor. Ve ne kadar erken doğarlarsa da prematürelik yani erken doğmuşluk riski o kadar artıyor. 34-37 haftada doğan bebeklere biz geç preterm, geç prematüre diyoruz. Bu bebeklerin sorunları nispeten çok fazla olmuyor. 30-34 hafta arasında doğan bebekler gerçek prematüre bebek olarak kabul edilmeli. Bu bebeklerin hastane kalışları 2 hafta ile 5-6 hafta arasında olabiliyor ve çeşitli sorunları oluyor. 30 haftanın altında doğan bebekler artık ileri derecede prematürelik seviyesinde doğmuş bebekler oluyor. 28-30 hafta arasına ileri derecede prematüre diyoruz. 26-28 hafta arasına çok prematüre diyoruz. 24-25 haftada doğan bebeklere ise yaşamın sınırında doğan bebekler diyoruz. Bu bebeklerin hastane kalışları çok uzun, yaşama şansları düşük ve ileride problem yaşama riskleri çok yüksek.